YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere isterseniz akşam 5 çayını, isterseniz sabah kahvaltılarınıza hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, çok pratik, çok da ekonomik olan bir tarif paylaşacağım. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin beni nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Tarifim için 4 adet orta boy kuru soğan, 2 adet patates kullanıyorum. Kişi sayısına göre dilerseniz miktarı arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bu hazırlamış olduğumuz tarif 4 kişiliktir. Soğanları bir güzel soyduktan sonra akan suyun altında yıkayacağım. Yıkadıktan sonra piyazlık olacak şekilde doğrayacağım. Burada tarifimizin püf noktası ne kadar ince doğrarsak o kadar lezzetli ve çıtır olacaktır. Hem de pişmesi kolaylaşacaktır. Bunun için soğanı ince doğramaya dikkat edelim. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Videomun da başında söylediğim gibi kişi sayısına göre malzeme miktarını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. İnce ince piyazlık doğradığımız soğanları geniş bir kaseye alalım. Elimizde bu şekilde ovuşturalım tel tel olması için. Ve daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Tuz ekledikten sonra elimizde çok fazla soğanları ezmeden ovuşturalım. Bu soğanların acı suyunun almasını sağlayacaktır. Suyunu bırakacaktır. Bu işlemi kesinlikle atlamayalım. Tuzla ovduktan sonra 10-15 dakika bu şekilde bekletelim. İçeriden de bebeğimin sesi geliyor ama şu an yapacak bir şey yok. Bunun için sizden özür diliyorum. Ve tuzla ovduktan sonra bu şekilde 15 dakika boyunca bekletelim. Ve patateslerimizi hazırlayalım. Rendemizin iri olan bölümünde patateslerimizi rendeleyelim. Ve rendeledikten sonra üzerine soğuk su ilavesi yapalım. Burası oldukça önemli, kesinlikle atlamayalım. Patatesleri rendeliyoruz. Üzerine soğuk su ilavesi yapıyoruz. Ve bu şekilde patatesleri nişastasından ayırmış oluyoruz. Hazırlamış olduğumuz mücverimiz de çıtır çıtır gevrek oluyor. Çok lezzetli oluyor. Ve onu da bir kenara alıyorum. Suyun içerisinde bekletiyorum. Bu aşamada da maydanozlarımı doğruyorum. İnce olacak şekilde maydanozları doğruyorum. Çeyrek demet kadar maydanoz kullandım.
Kahvaltıya ne yapacağım diye düşünüyorsanız akşam 5 çaylarınıza yemeklerinizin yanına garnitür olarak güzel bir seçenek. Biz yıllardır bu şekilde yapıyoruz. Sizler için de detaylı bir şekilde paylaşmak istedim. Çok güvendiğim tariflerden bir tanesi. Hatta içerisinde soğan olduğunu anlamayacaksınız. O kadar lezzetli oluyor. Tarifime çok güveniyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve maydanozları da ince ince doğradıktan sonra onu da kenara alıyorum. Ve son olarak da soğanların üzerine bir şişe maden suyu ekliyorum. Bir miktar da su ekleyeceğim. Tamamen soğanların acı suyunu salmış olmasını sağlayacağım. Ve süzgeçte akan suyun altında bir güzel yıkayacağım. Ve artık mücverimizi hazırlayabiliriz. Öncelikle suya bıraktığım patatesleri suyunu sıkarak geniş bir kaseye alıyorum. Şimdi burada sizlere patatesin dokusunu göstereceğim. Bu işlem oldukça önemli, atlamayalım. Böyle elimizde tel tel ayrılması lazım patateslerin. Çünkü pişince böyle çamur gibi yapış yapış olmasını istemiyoruz. Böyle kum gibi elinizde dağılması lazım. Yani nişastasından tamamen arındırıyoruz. Ve arındırdıktan sonra süzdüğümüz soğanları ekliyoruz. Ve doğradığımız maydanozları ekliyoruz. Eğer seviyorsanız taze nane de ekleyebilirsiniz. Maydanozları da ekledikten sonra üzerine baharatlarını ekleyeceğiz. Ve üzerine 2 adet yumurta ekliyorum. Yumurtaların büyük boy olduğu için 2 adet kullanıyorum. Eğer küçük boy yumurtaysa 3 adet de ekleyebilirsiniz. Yumurtaları da ekledikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı mısır unu ve 2 yemek kaşığı normal un ekliyorum. Eğer evinizde mısır unu yoksa normal sadece undan da hazırlayabilirsiniz. Ama bu şekilde hazırladığınızda daha gevrek ve daha çıtır olacaktır. Baharat olarak da pul biber, karabiber, kimyon, tuz, hatta varsa köfte baharı da ekleyebilirsiniz. Baharatları da ekliyorum ve bir güzel her tarafına ulaşana kadar karıştırıyorum. Karıştırdıktan birkaç dakika sonra dibine malzemelerin suyunu saldığını göreceksiniz. Bu harcımızın olduğu anlamına geliyor. Gözünüzü korkutmasın, acaba tuttu mu tutmadı mı, tavada kızarttığımızda dağılır mı diye düşünmenize gerek yok. Çok güzel bir şekilde kızarıyor. Hatta dağılması söz konusu dahil değil.
Ve tavamı ocağa aldım. Büyük boy bir tava kullanıyorum. Ocağımın orta gözünde kızartacağım. Bir miktar yağ ekledim. Bir yemek kaşığı yardımıyla teker teker hazırlamış olduğum harçtan ekliyorum. Ocağımın orta gözünde ve orta ateşte kızartıyorum. Yüksek ateşte kızartmayın. Hemen dışı kızarır, içi çiğ kalır, pişmez. Orta ateşte kızartalım. İçi bu şekilde asla çiğ kalmayacaktır. İçi yumuşacık, dışı ve kenarları çıtır çıtır harika bir mücver hazırlıyoruz. Sizler de benim gibi klasik mücverlerden, klasik lezzetlerden sıkıldıysanız bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz, misafirlerinizin bayılacağı muhteşem bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hatta tarifimi denedikten sonra yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve kızaran mücverleri bir maşa yardımıyla çeviriyorum arkadaşlar. Dışı iyicene kızarana kadar iki tarafı kızardıktan sonra zaten içi de pişiyor. Ocağımın orta gözünde ve orta ateşte pişiriyorum. Ve bir tabağa kağıt havlu serdim. Kağıt havludan teker teker alarak ikinci postayı ekliyorum. Bu şekilde dakikalar içerisinde bütün mücverlerimi pişirdim. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve bütün mücverlerimi aynı yöntemle güzel bir şekilde pişirdim. Sıra geldi sunum aşamasına. Sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Rengi muhteşem, tadını hiç söylemiyorum bile. Yiyenlerin içerisinde soğan olduğu asla anlamayacak. Tıpkı bir patatesli böreğe benziyor. Bunu söyleyebilirim. Sizlere şimdi yakından iç dokusunu da göstereceğim.
Oradan ne kadar lezzetli olduğu anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir tanesini alarak sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Oradan bakınca ne kadar lezzetli olduğu anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi asla içerisinde hamurlaşma olmayan, tel tel ayrılan börek tadında nefis bir soğan mücveri hazırladık. Tarifime çok güveniyorum. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Sizler bu güzel tarifimin son haline bakarken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Bir sonraki tarifimde, videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.